Grafiker bir mesajı iletmek, bir ürün ya da hizmeti tanıtmak için görsel iletişim yoluyla yazı, resim, fotoğraf ve çizim gibi grafik elemanları estetik kurallar çerçevesinde düzenleyen kişidir. Bir grafiker hayal gücü zengin ve yaratıcı bir kişiliğe sahip olmalıdır. Gözlem yeteneği, renk ve şekilleri ayrıntılarıyla algılayabilme özellikleri de iyi bir grafikerde aranan nitelikler arasında yer alır. Günlük iş akışında yeri geldiğinde birkaç çalışmayı birden yürütmek gerektiğinden belli bir noktaya yoğunlaşmak ve dikkatli olmak da bu meslek adamının olmazsa olmaz özelliklerinden biridir. Grafik alanında eğitim almak isteyen öğrenciler meslek liselerinin ilgili bölümlerine gidebilir. 2005-2006 eğitim öğretim yılından itibaren de yine aynı bölümlerden sertifika alabilir. Liseden sonra da meslek yüksek okulları ve fakültelerin grafik, grafik tasarımı, grafik öğretmenliği, fotoğrafçılık, matbaacılık gibi bölümlerinde üniversite eğitimi alabilir ya da güzel sanatlar fakültelerinin ilgili bölümlerinde okuyabilir. Grafiker yeni bir çalışmaya konuyla ilgili ayrıntılı bilgi edinerek başlar. Müşterilerle bizzat görüşür veya yetkililerden alınan bilgileri toparlar. Yapılan her çalışmada konuya uygun kavramları ve ana temayı oluşturur. Bunun ardından kavramlara uygun tasarım öğelerini belirler ve bununla ilgili görsel malzemeyi toparlayarak grafik tasarımı yapar. Tasarımı biten bir çalışmayı renk ayrımı ve film çıkışı için hazırlar. Çalışmanın baskı öncesi işlemleri bittikten sonra son kontrollerini yapar ve baskıya gönderir. Grafikerler ajanslar, medya kuruluşları, yayın evleri, fotoğraf ve film stüdyoları gibi büro ortamlarında çalışır. Çalışma sürelerinin neredeyse tamamı bilgisayar karşısında ve genellikle zamana karşı yarışarak geçer. Grafikerlik ekip çalışmasını gerektiren bir meslektir. Bu nedenle genellikle yaratıcı grup ya da tasarım grubu adı verilen ekip elemanlarıyla aynı ortamda çalışır. Grafikerler, alana özgü bilgisayar programları, bilgisayarla ilgili donanımlar başta olmak üzere işin niteliğine göre scanner, printer, fotokopi, baskı alet ve araçları gibi günlük ofis aletlerini ve her türlü kağıt ve kağıt çeşitleriyle resim malzemelerini kullanır. Bu mesleği kendime daha yakın hissettiğim için seçtim. Daha bir öyle e, özgür ruhluyumdur biraz açıkçası. Yani kendimi daha iyi ifade edebildiğimi düşünüyorum. E, biraz hayal gücüm hayal gücünüzün geniş olması gerekiyor aslında bu işlerde başarılı olabilmeniz için ee, özel yeteneğinizin olması gerekiyor çünkü özel yetenek sınavı ile giriliyor bu sınava. Grafikerler, matbaalar, yayın kuruluşları, grafik tasarım stüdyoları, reklam ajansları, medya kuruluşları, bilişim firmaları ve bünyesinde tanıtım birimi bulunan kurumlarda görev yapar. Tecrübeli, yaratıcı ve bilgisayar programlarını iyi kullanan grafikerlerin Türkiye'de ve dünyanın her yerinde iş bulma olanağı fazladır. Meslekle ilgili ayrıntı için bilgi butonuna tıklayınız.